Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler, Türkiye'nin Test Kitapları kanalı ve L G S Kitapları Merkezi L G S kitap nokta com'dan hepinize sağlıklı, başarılı, güzel günler diliyorum. Arkadaşlar bu videomuzda Artı Zeka Yayınları'nın ders ders konu föyleri kitaplarından Fen Bilimleri kitabını inceleyeceğiz. Bir branşı inceleyince kitabın hazırlanış tarzı, mantığı sizlere diğer branşlarla ilgili de fikir vermiş olacak. Hepsi aynı mantıkla hazırlanılıyor. Arkadaşlar bu ders ders konu föyleri e, föylerden, ayrı ayrı föylerden oluşuyor. Şöyle kitabın kalınlığına bakalım. İçerisinde konu anlatımı, etkinlik ve uygulamalar ve bol bol testler var. Şöyle kitabımızın içeriğini açalım. İlk önce e, etkinliklerin cevap anahtarları kitabın en başında. İçerisindeki tüm etkinliklerin çözüm cevaplarını buradan bulabilirsiniz. Ve arkadaşlar kitabı açtığımızda e, ilk önce konu anlatımıyla başlıyor. Mevsimlerin oluşumu birinci ders. Burada konu anlatımı var. Konu anlatımlarından sonra etkinlikler, boşluk doldurma, uygulama bölümleri geliyor. Sonrasında testler başlıyor. Ve arkadaşlar testlerde zorluk seviyesi olarak çok da zor olmayan orta düzey e, sorular diyebiliriz. Tüm föylerin genel mantığı bu arkadaşlar. İçerisinde konu anlatımı, uygulamalar, etkinlikler ve sonrasında testlerle, sorularla devam ediyor. Ve her fasikül arkadaşlar ortalama on altı sayfa ve video çözümlü soruların e, video çözümlerine erişebilirsiniz. E, Artı Zeka Yayınları'nın video çözüm uygulamasını indirerek izleyebilirsiniz. Daha önce biz Artı Zeka Yayınları Atom Soru Bankalarından yanılmıyorsam matematiği incelemiştik. E, bu videomuzda da ders ders konu föylerinin içeriğini görmüş oluyoruz.
Arkadaşlar her fasikül ortalama dedik on altı sayfa ee, ve içerisindeki tüm etkinliklerin de cevapları kitabın en başında. Boşluk doldurma sorularının cevapları, etkinlik, tüm etkinlik sorularının cevaplarını görebilirsiniz. Bazı yayınlar bu tarz etkinlik e, sorularının cevaplarını kendi web sitelerinde yayınlıyor. Yani kitabın içerisinde cevap anahtarları olmayabiliyor. E, ve veliler, öğrenciler de bu cevap anahtarları nerede, nasıl ulaşabiliriz diye zaman zaman bizlere de ulaşabiliyor. Ama bu kitapta tüm etkinliklerin cevap anahtarları kitabın başında verilmiş. Ders ders konu föyleri arkadaşlar Artı Zeka Yayınları'nın e, ve sonraki videolarımızda yine yayınların yeni çıkan güncel kitaplarını incelemeye devam edeceğiz. E, tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.